Merhaba. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba oyun severler. Kanalımıza hoş geldiniz. Like basıp
Kanalımıza. Herkes benimsiyor benim kanalı. <laughs>
senin kanalın, senin adına konuşuyoruz zaten.
Kanalıma hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz...
Kanalına hoş geldiniz. Öyle mi demem lazım?
<laughs> Sen bilirsin.
Kanalına mı diyor?
Evet, şu an gördüğünüz üzere arabadayım. Ve Kıvanç abi burada. Kendisi bizim danışmanımız oluyor. Şu an havaalanına gidiyoruz. Bugün kaç öğrenci geliyordu? 10 mu?
Bugün 10 öğrenci geliyor.
Bugün 10 öğrenci geliyor ve 10 öğrenci havaalanından almaya gidiyoruz şu anda.
10 öğrenci.
Daha var bir 20 dakikalık bir yolumuz var. Sağlıklı sürüşler diliyoruz Kıvanç Bey.
Teşekkür ederim.
Dikkatli sürerseniz sevinirim.
Tamam. Şarkı da söyle.
Evet. Reklam. <laughs> Şarkı açalım ve reklam. Şarj olsun. Yolu çekelim biraz. İki grup öğrenci gelecek buraya. Birinci grup Politeknik Okulu'na yazılanlar, Politeknik Üniversitesi'ne yazılanlar. İkinci grupta Karazin'e yazılanlar. Kıvanç abi Politeknik'e gidenleri alacak. Ben Karazin'e gidenleri alacağım. Öyle ayrılacağız. Sonra da yemeğe geçeceğiz. İnşallah. Saat geç olmamış olursa. Çünkü belli bir saatten sonra da burada restoranlar kapanıyor. Bakalım gidince göreceğiz. Öğrencileri ne zaman salarlar bilmiyorum. Çünkü ilk defa gelenleri burada tutuyorlar.
Söyle.
Bir saat, 1,5 saat kadar. Hepsini bekleyeceğiz.
Hiçbirini almadan da gelmeyeceğiz. Öyle mi? Yazdım ya.
Oh, çok ani kalkış. <laughs> Beklemiyordum. Biraz trafik yolumuzu aksattı ama havaalanına hala gitmeye çalışıyoruz. Şu an saat 6:50. Büyük ihtimalle şu an indiler gibi gibi. Biz de yoldayız. 10 dakikamız falan kaldı. Gideceğiz.
Yok 5 dakika.
5 dakika.
Hemen 6.
5 dakikamız kalmış. Evet. Sevgili havaalanımıza geldik tekrardan.
Увага, проїзд відкрито.
Evet, havaalanının içindeyiz. Hatlar da bende. Daha uçak ineli 10 dakika olmuş.
Öğrencileri bekliyoruz. Büyük ihtimalle bir saat, 1,5 saat burada olacağız.
Erken mi? Meni. Bu param sanda.
Öğrencilerimizden üçü geldi.
Evet arkadaşlar, kanalıma
Onun içinde şey var.
Şu an
hoş geldiniz. Bugün İlkin'in kanalında birlikle karşılaşıyoruz. Ukrayna'ya ayak basan iki öğrencinin yaşadığı şokları şu an kameralarda ilk defa göreceksiniz.
Türkiye'ye gelmiş gibi hissediyorlarmış.
Şu an evet mutluyuz. Ukrayna güzel bir ülke. Ukrayna'ya gelin.
<laughs> Sen söyle.
<laughs>
Bakalım yolculuğun nasıl geçti onu anlatabilirsin.
Sular çok gazlı.
Yolculuğumuz güzel geçti. Bayağı sohbet ettik ve pilotumuz.
Peki nereden geldin bu arada sen?
Ben Edirne'den geldim.
Edirne. İyi. Hemşerimsin.
Ha.
Edirne merkez. Evet, seni çekiyorum. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Sen nereden geldin?
Maskede çıkıyor mu? Ben köyden geldim. Manisa Soma.
Senin yolculuğun nasıl geçti? İyi miydi?
Benim yolculuğum güzeldi. İlk defa uçağa bindim hayatımda.
Bu bende de oldu bu arada. Ben de ilk defa buraya gelirken uçağa bindim.
Ay onunki olsa benimki neden olmuyor ya?
Evet, kızların hattı takılı.
Ya, evet, o zaman değiştirelim başka bir
Burada hattını takmaya çalışıyor şu an.
Taktım.
Ve taktı. Daha içeride 7 öğrencimiz var.
Şu bak.
<laughs> Video çekiyorum. Kızlar siz de el sallayın istiyorsanız.
Sevgi, barış, mutluluk, hakların değil tamam.
Hoş geldin.
Tam sim kartı şeyde yazmış, şununla yazmış.
Yolculuğun nasıl geçti?
Yorucu ama güzeldi.
Nereden geldin?
Hatay'dan geldim.
Hatay'dan. Hangi okul?
Karazin.
Bölüm.
Tıp.
Herhalde.
Umarım güzel bir eğitim yılı olur senin için. İngilizce mi okuyacaksın bu arada? Tamam. Herkes kartlarını takıyor.
Sen telefonu çevir, ben bunu niye çeviriyorum? Kopar kopar kopar.
Öğrencilerin memnuniyeti adına yapamayacağımız şey. Sizin memnuniyetiniz bizim memnuniyetimiz.
Sen okuma bence, danışman o. <laughs>
Evet, Sena ile beraberim şimdi. O da geldi. Son çıkan öğrencilerden biriydi.
Evet.
Evet Sena, yolculuğun nasıl geçti? Sana da sorayım.
Yolculuk güzeldi. Birazcık beklettiler pasaport kontrol yerinde.
Evet, ilk sefer böyle oluyor.
Evet.
Bir dahaki gir çık yaptığın zaman böyle bir sıkıntıyla karşılaşmayacaksın, merak etme. Nereden geldin?
İzmir'den.
Hangi okulda okuyacaksın?
Hangi okulda okuyacağım? Karazin'de okuyacağım.
Bölüm?
Tıp bölümü.
Umarım güzel bir eğitim öğretim yılı olur senin için.
Evet. Gerçekten istediğim bir bölümdü.
Alışırsın zamanla buraya. Teşekkür ederim video için de. Şimdi öğrencilerin hepsi geldi. Saat şu an tam olarak 10. Ve arabalara bölünüp bütün öğrencileri teker teker yurtlara bırakacağız.
Hava karanlık oldu ve herkes zaten yorgun olduğu için kimseyi de daha fazla yormak istemiyorum. O yüzden videoyu sanırsam burada kapatacağım. Bu videoyu çekmemin amacı da hani öğrencilerin ailesinin endişelerini gidermek için çekilen bir video. Genelde aileler çok tedirgin oluyor. Sürekli karşılayacak kişileri arıyorlar. Öğrencilere yazıyorlar. Çünkü burada bir saat bekletiyorlar ve aileler de gelen öğrenciler de tedirgin oluyor. Ama aslında korkulacak hiçbir şey yok. Sadece sorguya alınıyor öğrenciler. Öğrenciler de şu an Kıvanç abiye evraklarını teslim ediyorlar. Valizleri de burada. Şu an taksi bekliyoruz. Birazdan hepimiz çıkacağız.
Maskenin altından da iyi görünür.
Çok memnunuz.
Çok memnunuz.
İyi ki geldin.
<laughs> Tamam. Tamam çektim. Tamam, valizlerinizi alabilirsiniz şimdi.
Hava mis. Çok güzel.
Ama mis.
Sıcacık.
Ahmet kanalının şeyini sen çocukla gidiyorsun bu bizim.
Videoyu da burada kapatıyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sorunuz varsa yorum atmayı ya da sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Görüşürüz.
Öpüyorum sizi. İyi günler. Arkadaşlar şu an hala havalimanında bulunmaktayız. Hala çıkamadık.
Evet. Evet.
Evet ama evet ve bu videoyu artık kapatmanın vakti geldi.
Sıkı kontrollerden geçtiler. Herkes çünkü yorgun. O yüzden şimdi kapatıyoruz.
Bu arada şimdi bu video kapanacak. Bu videonun sonu mu?
Videonun sonu.
Yoksa başka bir yere devam edecek mi?
Herkes yorgun, bir de bölüneceğiz, o yüzden kapatmak daha iyi gibi. Ben sadece hani burada videonun amacı ailelerin endişelerini gidermek.
Tamam. Çok mutluyuz.
Öğrencilerin, evet.
Çok güzel her şey. Her şey çok güzel. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu ama danışmanlık YouTube'da da paylaşılıyor.
Batı Akdeniz Danışmanlık çok iyi, mükemmel hizmet. Ben hiç sıra beklemedim.
İlkim mükemmel.
Lütfen bu kanala abone olun.
Hangi kanala? İlkime mi?
İlkim
Batı Akdeniz'e mi? Batı Akdeniz'e de yayınlanıyor çünkü bu.
ona da abone olun. İlkim Sümer'e ilk önce ona. Beğenin, yorum da atın.
Hashtag 1 numaralı fanım kendisi.
Evet öyleyim. En büyük hayranlarım İlkim abla, seni çok seviyorum.
Tamam dur dur bir tane dur dur.
Ona çok... <laughs>